Doğan Yıldırım. Doğan, kızına karşı büyük bir sevgi besleyen bir baba figürüdür ve onun hata yapmasını görmek onu derinden üzmektedir. Ancak Doğan, bu durumda daha çok suçlu olarak Çağatay'ı görmekte ve intikam alma arzusuyla harekete geçmektedir. Çağatay'ı bitirmek için akıllıca hamleler yapacak ve ona karşı stratejik bir plan geliştirecektir. Doğan, karşısındaki insanların dürüst ve net olmalarını ister. Oyuna gelmeye ve yalan söylemeye tahammül edemez.
Doğan, kızının mutluluğunu en öncelikli konu olarak görür ve onun yanlış bir ilişki içinde olmasından dolayı endişelenir.
Kızının yaşadığı hayal kırıklığını ve acıyı görmek, Doğan'ı içten içe kahreden bir durumdur. Bu nedenle, Çağatay'ı suçlu olarak görür ve ondan intikam alma düşüncesiyle dolup taşar. Doğan, zeki ve stratejik bir kişiliğe sahiptir. İntikam planını uygulamak için kolları sıvar ve akıllı hamlelerle Çağatay'ı etkisiz hale getirmek için çalışır. Karşısındaki insanların da net ve dürüst olmasını bekler çünkü oyunlardan hoşlanmaz ve kendisine yalan söylenmesine asla tahammül edemez. Bu süreçte Doğan'ın duygusal tarafı da ortaya çıkar. Kızının yaşadığı hayal kırıklığı, onun baba olarak içini acıtmaktadır. Kızını korumak ve onun mutluluğunu sağlamak için elinden geleni yapar. Ancak intikam alma düşüncesi ve planı, onun duygusal bağlarından uzaklaşmasına ve sadece amaç odaklı bir şekilde hareket etmesine neden olur. Doğan, kızının yanlış bir ilişkiye düşmesine asla izin vermeyecektir ve Çağatay'ı etkisiz hale getirerek kızının güvenliğini sağlamak için tüm gücünü ortaya koyacaktır. Ancak bu süreçte, kendi duygusal denge ve insan ilişkileri üzerinde de derin bir etkisi olacaktır.